Herkese merhaba. Hobilerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar motiflerimizi tamamladık. Yeleğimizin motiflerin üst tarafındaki kısmını yapacağız. Şimdi üst tarafını yapmaya başlıyorum. En baştaki motifimi alıyorum ve şu zincirlerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zincirin boşluğuna şöyle ipime bir tane zincir atıyorum. Tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve bu boşluğa giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dediğim gibi arkadaşlar zincir sayısı ben 5 çekiyorum veya 6 çekiyorum. Bu sizin için bir şey olmasın, kriter olmasın. Eğer eliniz sıkıysa daha fazla çekebilirsiniz. Gevşekse daha az çekebilirsiniz. Yeter ki bu bölümde motifi kasmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum, başına doluyorum, tekrar ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çekiyorum. Diğer zincirimin boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındakine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındakine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındakine tekrar ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En son zincirime boşluğuna sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu birleştirme yerine geçiyorum. Ve bu ikinci motifin ilk zincir boşluğuna bunu sabitliyorum.
1 2 3 4 5 6. Şöyle etrafına motifimizi daraltmayacak şekilde yapıyoruz. Şu boşluğa zincirlerimizi şu yanlardaki zincir boşluğuna sabitliyoruz. Sadece trabzan yapmadan 6 zincir çekip tekrar yanındaki zincirin boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 ikili trabzan, 1 2 3 4 5 6 başına dolayıp zincir boşluğuma ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 ikili trabzan, 1 2 3 4 5 6 yanındaki boşluğa ikili trabzan. Sadece şu birleştirme yerlerindeki boşluklara trabzan yapmadan zincirimizi sabitliyoruz. 2 3 4 5 6 Buna sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6. Diğer motifime geçiyorum. İlk zincir boşluğuma birleştirdiğim yere atlayarak yanındaki zincirin boşluğuna sabitliyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 yanındaki zincir boşluğuna ikili trabzan, 1 2 3 4 5 6. Bu şekilde bu motifimin en sondaki motifime gelene kadar son motifime geldim ve 6 zincir çektim. İkili trabzan yapıyorum ve 6 zincir, 2 3 4 5 6. Tekrar İkili trabzan 1 2 3 4 5 6 başına doluyorum. 5 tane 1 2 3 4 5 6 ikili trabzanlı geçişimiz olacak. Yani şöyle şuradan sonra 1 2 3 4 5 tane ikili trabzan, ondan sonra normal batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ikili trabzan yapıyorum. Burada kaç olmuş? 1 2 3 4 5. Şimdi 1 2 3 4 5 6 buraya ikili trabzan yapmadan sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 tekrar yanındaki boşluğa sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6. Kaç defa battık? 1 2 3 ve dördüncüyü battık. Burada da 5 tane ikili trabzanlı kafesimiz olacak. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Ne yaptık? 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 ve sonuncuyu yapıyorum. İkili trabzan 5 tane oldu. 1 2 3 4 5 6 ve birleşme yerine geldim tekrar. Yanındaki boşluğa sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 birleşme yerine geçiyorum ve yanındaki Boşluğa, zincirin boşluğuna sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tekrar şöyle başlarda ikili trabzanlı yerimiz 5 tane olacak. Bunları da aynı şekilde devam edip tekrar o başa geleceğim arkadaşlar. Son motifimde bir, şimdi ilkini çakma sık iğne ile doldurdum. İkincisine geçtim. Bir tane çakma sık iğne yaptım. Bir tane ikili trabzan, biraz daha uzatıyorum. İki başına doluyorum. Ve iki çekerek üçlü trabzan yapıyorum. İki başına doluyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum. 7 tane dolduracağım bunu da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane doldurdum. 2 doluyorum ve yanındakine geçiyorum. Aynı şekilde başına 2 dolayarak üçlü trabzan yapıyorum. Buraya da 7 dolduracağım. Buraya da 7 tane üçlü trabzan. Buraya da doldururken tekrar şuradaki gibi eğim vereceğim. Bu buraya gelince tekrar ve şu boşluğa ve şu birleştirme yerindeki boşluğa ve yanındakine üçüne de çakma sık iğne yaparak dolduracağım. 7'şer tane. 1, 2. Bu geçiş yerindeki 3 tane boşluğumu çakma sık iğne ile doldurduktan sonra yanındakine tekrar 2 tane çakma sık iğne, tekrar 2 tane ikili trabzan, 3 tane de başına dolayarak üçlü trabzan yapıyorum.
Tekrar yanındakilerine aynı şurada yaptığımız gibi diğer motiflerimizi de aynı şekilde yapıp etrafını dolandıracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün motiflerin etrafını bu şekilde doldurup ve ikinci aşamayı da tamamlayacağız. Bir dahaki videoda da yapraklarını yapacağız inşallah. Şimdilik bu kadar diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.